Maviş, bebişleri nerede oğlum sen? Maviş, bebişleri nerede? Git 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 yemek ye, git git orada yemek var. Hadi. Git. Ne oldu? <clears throat> Ne oldu? Git git sana karışma git. Git yemek hadi. Hadi git. Git oraya git. Tamam tamam git git sana karışmaz. Siyah panter geldi. Neden panter diyorum? Gerçekten saklanıyor. Görülmesi biraz zor. İnsanı gördü mü kaçıp saklanıyor. Aynı panterlere benziyor. Görüyorsunuz beni gördü yine kaçtı. Yine kaçtı gitti. Diğeri de orada işte.